Bu. Kronik hastalığı olan, evden çıkamayan, yaşlısı olan insanlar var. Benim nacizane yine tavsiyem bunları tespit edip ilaçları konusunda, diğer ihtiyaçları konusunda desteğimizi esirgememek. Allah'ın izniyle inşallah bu sıkıntılı günler bitecek tabii ki. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet. Bu sıkıntıların üstesinden el birliğiyle mutlaka geleceğiz. Tüm sağlık çalışanlarımız, tüm personel ve ayrıca emniyetimiz, askeriyemiz zaten tüm tedbirleri almış durumda. Bunların hepsinin üstesinden gelinecek. Hiçbir panik havası yaratmaya, kimsenin kendisini çok böyle yıpratmaya gerek yok. Elbette bu bir günde de bitebilir, bir ayda da bitebilir. Dikkatli bir şekilde kendimizi dediğim gibi izole edip, toparlayıp, hayırlısıyla psikolojik olarak etkilenmeden el birliğiyle çevremizdeki insanlara da desteğimizi esirgemeden.